Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Cities Skylines oynuyoruz. Tekrardan 5. bölümümüzdeyiz arkadaşlar. 4. bölümde şöyle bir sıkıntı yaşamıştık. Video programında olan sıkıntıdan dolayı video bayağı kötüydü. Yani yapacağım bir şey yok. Atmayacaktım ancak belki merak eden arkadaşlarımız olur diye attım. Hani çünkü bayağı para falan geldi. İşte yeni yollar yaptık. Bunun için attım arkadaşlar videoyu. Bu videoda sıkıntı olacağını sanmıyorum video programında. Ancak önceki videoda öyle bir sıkıntı yaşadık maalesef. Şimdi başlayalım. O videoyu da izleyenler zaten biliyordur sorunu. Şimdi arkadaşlar öncelikle belki diğer videoda anlamamışsınızdır. Çok kötüydü çünkü. Önceki videoda yeni yerleşim alanlarımızı kurmuştuk şuraya. Tekrardan tarım alanımızı biraz daha büyütmüştük. Şuraya en büyük olayımız zaten şuradaki yolu yapmıştık. Şuradan artık direkt sanayiden giriş ve çıkış var ana yola. Bunu eklemiştik. Bu bölümde de önceki bölümü izlemiş misiniz bilmiyorum ama otobüs olayına gireceğiz. Onu da bahsetmiştim bir önceki bölümde. Ayrıca yine buralarda bir trafik var. Ben buraları yapabilirsem bilmiyorum ama şu şehirden gelen yolu kesebilirim. Hiç belli olmaz. Şimdi hızlıca başlayalım. Para da bayağı birikti. 7000'de gelen karımız var. Şimdi öncelikle bir ev ihtiyacını halletmek istiyorum. Şu evleri bir aradan çıkarmak istiyorum. Onun için şöyle önce bir ev işlerini halledelim. Şuralara şöyle. Şuraya önce bir yeni bloklarımızı yapalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şurası bayağı yamuk oldu. Şurayı bir tekrardan düzenleyelim. Yine yamuk oldu. Evet. Tamamdır. Hemen şöyle şuralara evleri koy abi. Tamamdır. Şunu şuradan bir alacağım. Pardon. Bunu taşıyamıyoruz değil mi? Cesetler şey olmadan. Zaten iki tane şey var ama neyse hadi kalsın orada. Hiç uğraşmayalım onunla bir daha. Şöyle yol yapalım onun yerine. Şu şekilde. Burayı da şöyle bağladık mı? Gel git şeklinde. Tamamdır. Şimdi hemen şu oyunu hızlandıralım. Şu yağmur, gece onlar bir geçsin. Sabah olsun, gündüz gözüyle daha iyi yaparız çünkü.
Arkadaşlar bir hatırlatma da yapayım. Discord sunucumuzu söylüyorum ama açıklamada var zaten. Onu tekrar belirteyim. Gelmek isteyen arkadaşlarımız gelebilir. Herkes davetli. Hemen aşağıdaki linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz, hiçbir şey yapmadan Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Orada da beraber oyunlar oynayacağız İleri zamanlarda. Şimdi şey yapalım. Ne yapalım? Bir otobüsleri halledelim. Sabah olunca yapacağım onları. Dediğim gibi bir gündüz olsun. Ondan sonra geçeceğim o işe. Bu arada kayıttayız değil mi? Onu da bir kontrol edeyim. Aynen kayıttayız. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sanayi alanına ilgi artıyor. Yoğunluk artıyor daha doğrusu. Bakın buradaki yolda iyice kullanmaya başladılar artık. Onu bir yapacağız. Düzelteceğiz, fazlalaştıracağız. Artık neyse konuşamadım. Şimdi şöyle bir alan alalım. Öncelikle şu tarafa doğru bir alan alacağım ki şu sanayiyi büyütebilelim şuraya doğru. Burada ormancılık da var zaten. Şöyle alalım bakın burayı. Burada çünkü biz sanayi alanlarımızı genişleteceğiz. Şöyle ben şu en büyük yoldan bir alacağım tekrardan. Gidiş geliş olandan şundan. Oyunu da yavaşlatalım. Sabah oluyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey öncelikle şu aradaki yolları arkadaşlar büyütmemiz lazım. Birkaç tane fabrikamız maalesef yıkılacak. Ancak bunu yapmamız gerekiyor. Sonra şöyle tekrardan bir alan oluşturalım. Bakın burası full ormancılığa yatkın bir alan. Şimdi yolumuzu alalım. Şöyle şuradan bir başlayalım. Şu şekilde ilerlesin. Buradan buraya bağlansın. Tekrar şöyle. Aslında tam şunun hizasını yapabiliriz. Daha güzel olur. Şuradan da alırsak. Şu şekilde. Tamamdır. Buraları da... Oo, pardon pardon pardon. Hemen durdur. Yanlışlıkla ev yaptım. Hemen şuraları sanayi alanı yapıyoruz. Yine bakın yanlış yapıyorum. Burayı çünkü ormancılığa vermedik. Şöyle. Heh. Şimdi yapabiliriz.
Yeni sanayi bölgelerimiz. Şehrimiz gitgide bayağı büyüyor arkadaşlar artık. Şöyle. Güzel. Şimdi buraya yeni alanlarımız kurulsun. Ben de o sırada artık otobüs alanımıza doğru ilerleyelim. Oraları yapmaya hazırlanayım. Şöyle bir buraya elektriğini bir halledeyim önce. Ondan sonra geçeyim. Şuraya birkaç tane işletme değil de şuraya işletme yaparsak bu buna sağlayacaktır elektriği. Evet. Burada gördüğünüz gibi yerleşim alanlarını da büyütmemiz lazım. Artık onu da şu tarafa doğru muhtemelen kuracağım. Yeni yerleşim alanlarımızı. Şimdi öncelikle ben bir otobüsü halledeyim. Otobüsü nereye yapacağız? Bence arkadaşlar şu tarafa bir yer yapabiliriz. Buradan da zaten büyük ana bir yol geçiyor gördüğünüz gibi. Şu yolu şöyle uzatalım. Yanlış yoldan yaptık. Sıkıntı yok. Hemen güncelleyelim o yolu. Tamamdır. Sonra şu çiçekli yoldan alalım. Pardon, çimenli yoldan alalım. Şöyle bir şuradan değil de şuradan bir yol çıkaralım hemen. Şu şekilde gelmesin. Biraz daha yoldan olsun. Evlere biraz daha uzak yapmak istiyorum. Bakayım. Evet. Buraya sığar mı otobüs? Sığıyor. Güzel. Hemen koyalım buraya otobüs alanını. Şimdi buraya şöyle bir su verelim öncelikle. Elektrikte de muhtemelen bu sorun yaşayacaktır. Hemen buna özel bir tane de elektrik yapacağım. Şöyle koyalım. Bu arada şehirde elektrik sıkıntısı da başladı. Sanayi alanı için bir tane, şehir için bir tane şu şekilde 12.000'liklerden koydum. Şimdi şu otobüsleri bir halledelim. Bakın otobüs garımız burası. Buradan otobüslerimiz yola çıkacak. Ve burada işte insanları alarak istedikleri yere götürecek. Şöyle durak seçeneğini seçelim. Şimdi ilk başta tabii ki şuradan bir başlatacağız. Bunu şöyle içeriye getirelim. İlk durağı burası olsun. Bu mahallede bir kere dursun. Sonra böyle gelip şu arada bir kere dursun. Sonra arkadaşlar aslında onu hiç öyle yapmayalım. Bir saniye, vazgeçtim. Mahallelere hiç girmesine gerek yok. Aralarda trafik yapmasın. Tamamen şu orta kısımlardan geçsin. Şöyle kavşaktan dönüp tekrardan şuralarda dura dura ilerletelim. Oradan bir U dönüşü yapsın. Şöyle.
Sonra buradan sanayi yoluna gelsin. Şu tarım alanındaki sanayimizde bir kere durduktan sonra şöyle orman sanayisine gelsin. Burada da bir kere dursun. Burada şurada bir kere dursun. Sonra tekrar dönüp dolaşsın. Geri gelsin. Tamamdır. Bunu kurduk. Bakın ilk otobüslerimiz çıkmaya başladı bile yola. Bunu bir yerden düzenlemesini yapıyorduk ya. Neredeydi o? Bu değil. Evet şu. Şuna tıklayarak da herhalde. Evet bakın ilk otobüs hattımız bu. Buradan o şeyi de seçebiliyoruz. Bakın farklı bir okul otobüsümüz de var. Ama bunu yapmayacağım. Onlara karışmaya hiç gerek yok. Şimdi otobüslerimiz tabii bir yoğunluk yaratacaktır. Aslında ilk durağı buraya koymamamız mı lazımdı ya? Burada boş boş duruyor bunlar şimdi. Ben orada hata yaptım. Şimdi iptal et hepsini. Bir dakika. Her şeyi bir iptal et. Şimdi böyle olsa mesela hiçbir şey iptal etme veya bir dakika. Burada durmaz herhalde bunlar değil mi? Normal. Ama buralarda duracaklar mı? Duruyorlar. Tamam. Hatta bir sıkıntı var mı? Yok. Güzel. Tamamdır. Burada durma sorununu bir çözdüm. Güzel oldu. Bakın bayağı bir otobüs yola çıktı şu anda. Tabi bunlar şu anda bir trafik yaratacaklar. Ben biraz da bunun önüne geçmek için bütçesini kısayım. Şeyin neydi adı? Toplu taşımanın. Şöyle 60'a çektim. Tamamdır. Şimdi işçi sıkıntımız doğuyor. Bunun için dediğim gibi bir yerlere de artık evler yapmamız lazım. Aslında şöyle yapabiliriz. Şu yolu bir tık geriye alalım. Buradan yere sokabilir miyim bu yolu? Hayır, biraz daha geri almam gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız. Otobüslerin bir yolunu kapat. Şuradan insin. Şuradan da çıksın bu. Bakayım. Tamam. Şu otobüsleri de farklı bir bağlantı yapalım. Burada çok trafik yaratabilir bunlar ama nasıl yapacağız onu?
Şuradan bir bağlantı versem diye düşündüm ancak olmaz. Tamam, şöyle yapalım. Şuradan gelsin. Sonra buraya bağlansın. Tamamdır. Çözdük. Şimdi yeni evlerimizin kurulacağı yere doğru ben yolumuzu yapmaya başlayayım. Şöyle bir düz bir şekilde önce uzun bir yolumuzu çekelim. Ondan sonra buralara ilk yerleşim alanlarını kuracağım. Şöyle şuradan başlasın. Şöyle. Buradan buraya alalım. Buradan yine bir tık kısa olsun. Uzun. Bu daha da uzun olsun. Şöyle ne kadar büyürse o kadar uzun bir şekilde iletelim şunları. Tamam. Şöyle bir görüntü oluşturuyor. Tamam, güzel oldu. Buralar yeni yerleşim alanlarımız olacak. Buranın elektriğini, suyunu aslında nasıl yapsak? Yeni bir su alanı kursam ya da biz direkt yine hiç su hatlarını bozmadan şehirde kullandığımız hattı buraya taşıyalım. Hiç onunla bir daha ekstra uğraş yapmayalım. Sadece elektrik hatlarını buraya yeni çekeriz. Şöyle. Tamam. Evet, buralarda 20 megawattlık enerji alabiliyoruz. Şuraya kurabiliriz santralleri. Şöyle ortaya kuralım. Uzak olsun oradakilerden. Evet, tamamdır. Şunu şuradan getir. Şuradan alalım. Şöyle şunu da yaptık mı? Biraz daha düzgün yapabiliriz aslında bunu. Şu şekilde. O bir dakika. Niye yıkmıyorsun bunu ya? Heh.
Tamamdır. Elektriği, suyu çözdük. Hızlı bir şekilde buraya yeni ev alanlarımızı kuracağım. Şöyle insanlar hızlı bir şekilde şuralara kurulsunlar. Buraya hemen bir tane itfaiye. Tam şöyle ortaya. Bir tane klinik. Şuraya. Polis karakoluna gerek yok. Bir tane ilkokul. Onu da tam şunların ortasına. Tamamdır. Bayağı bir masraf ettik. Ama dediğim gibi zaten para gelecektir. Bakın burada bayağı bir işçi bulamama sorunu var. Hemen onları bu şekilde çözeceğiz. Buraya da durak eklesek aslında hiç fena olmaz. Şöyle şuraya gelsin. Yok. Bir dakika. Buraya yeni bir hat çıkartalım. Orada da durmasın. Şöyle bunu buraya mı ekleyeceğiz? Yo. Tekrar dönüştürüp şuna getirsem. Tamam. Oldu herhalde. Aynen. Bakayım. Evet. Şimdi bunu şöyle bağlayalım. Elektriği bir versin bu. Niye vermiyor elektriği? Yani verdi. Tamam, elektriğimiz yavaşça çözülüyor. Buraya şu küçük işletmelerden de yapacağım. Şöyle şu arkalara. Şuralara. Tamamdır. Buraya bir park da yapalım. Şöyle bir tane bundan yapalım. Bir tane basketbol sahamızdan yapalım. Tamamdır. Evet, yavaş yavaş işçi bulacaksınız. Gelecek işçiler. Güzel. Şöyle biraz oyunu hızlandıralım. Hem buradakiler yerleşsin. Bakalım nasıl oluyor. Şehrin son durumuna bir göz atalım. Otobüsleri şurada aslında sık sık durmasalar. Şuralara hiçbirine ışık koymayacağım. Gereksiz trafik yaratıyor bence.
Tamam. Evet, evler kurulmaya başladı. Tabii elektrik kopuntuları, kesintileri oluyor. Ancak büyük bir yerleşim alanı oldu. Burası bizi bayağı idare eder diye düşünüyorum. Şimdi yeni bir çöplük de yapmamız gerekiyor. Onu nereye yapabiliriz? Onu düşünüyorum. Onu şehrin bu tarafına yapalım. Şuradan şu yolu alalım. Şöyle. Buraya koyabilir miyim? Hayır. Tahmin ettiğim gibi. Bu tarafı denesek. O zaman artık şöyle koyacağız. Sıkıntı olmaz ya. Azıcık da kirlilik olsun. Ama yok. Evlere kadar gidiyor. Evlere kadar gidiyor. Olmaz o zaman. Şuradan gelse. Yık şurayı. Tamam, şuraya koyalım gitsin. Bir şey olmaz. Su gerekmiyor herhalde ama biz yine de çekelim. Şöyle. Evet, bakın. İşçi bulamadıklarından dolayı terk edilen binalar var. Maalesef. Onları hemen bir yıkalım, yerine yenileri yapılsın. Nasıl işçi bulamadılar onu da anlamadım ama bayağı da ev yapmamıza rağmen böyle bir sorun oldu. Burada elektrik yok ama gelecek. Evet. Bu arada önceki bölüm için gerçekten özür dilerim. Video programıyla alakalı bir sıkıntı, elimden gelen bir şey yok. Atmayacaktım dediğim gibi ancak mecburen attım. Artık izlemek isteyenler o şekilde izlesinler. Yani izlendiği kadar diyeyim artık. Şimdi burası da dolmuş. Bunu da hemen boşalttıralım. Çıksın şurada. O yüzden zaten çöpte sıkıntı yaşanıyormuş. Ama buradaki çöp istasyonumuzdan zaten toplayacaklardır. Sıkıntı olmaz. Tamam. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Gelirimiz de gayet iyi. 10.000'e yaklaştı. Hatta 10.000 diyebiliriz yani artık. Güzel bir para kazancımız var. Şehrimizde gayet güzel ilerliyor. Trafikte, sağlıkta hiçbirinde bir sorun yok. Sadece fabrikalarımızdaki işçi sıkıntısı var biraz. Bir de tabii sanayi kısmındaki trafik biraz bize sorun yaratıyor.
Onun dışında gayet güzel bir şekilde bence ilerliyoruz. Yeni yerleşim alanımız da bu şekilde kurulmaya devam ediyor. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada <laughs> durakta bekleyen insanları görebiliyorsunuz. Bayağı kalabalık. Yani otobüse çok talep var. Dediğim gibi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Önceki video için özür dilerim. Maalesef video programı öyle kayıt etmiş. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Cities Skylines bölümünde ve başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.